Merhabalar, ben Doktor Emre Hanay, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Fakat ağrı tedavisiyle de uğraşmaktayım. Bugün size toplumda sık görülen ve çaresi de çok bulunamayan bazı hastalıklardan bahsetmek istiyorum. Bu hastalıklardan bir tanesi ayak tabanlarında yanma, uyuşma gibi ağrı gibi sorunlar. İkincisi baldırlarda, bacaklarda gelişen, geceleri özellikle artan kramplar. Üçüncüsü toplumumuzda özellikle bayanlarda sık görülen boyun, sırt ve bel ağrıları ve bunların yanında da baş ağrıları. Dördüncüsü ellerde uyuşma, yanma ve şişme ve güçsüzlükle karakterize çok ağrılı durumlar. Bunlar toplumumuzda çok sık rastlanan fakat sebepleri de çok bulunamayan rahatsızlıklardır. Hatta ve hatta sebebi bulunamayan karın, böğür, yan ağrıları gibi ağrılar da toplumumuzda çok sık görülmektedir. Bu ağrıların eğer sebebi bulunamıyorsa genellikle sebebi kas spazmlarına bağlıdır, kas sertleşmelerine bağlıdır. Bu kas sertleşmelerinin tedavisi iğne tedavisi dediğimiz yaralama yöntemi ve uyarma, yenilenme yöntemiyle tedavi edilmektedir. O yüzden bu ağrılarınızla ilgili sorunlarınız varsa ve bunlara şifa tedavi bulamıyorsanız kliniğimize bir uğramanızı tavsiye ederim. Bu ağrılarda kliniğimizde uyguladığımız iğne tedavisi yöntemi küçük insülin iğneleriyle kaslarda verilen mikro uyarılar sayesinde buradaki rejenerasyon dediğimiz yenilenmenin desteklenmesi yönündedir. O yüzden kas spazmlarında vücutta büyük bir sertlikler olur, kaslarda sertlikler olur, masaj yapmak istersiniz, sıkmak istersiniz ve sıcakta rahatlarsınız. Bunlar kas spazmı ağrısı olduğunun göstergeleridir. Bu sertliklerin tedavisi iğneleme yöntemiyle o kasların yenilenmesi ve yumuşatılması yönündedir. O yüzden bu gibi ağrılar asla korkulu rüyanız olmasın. Basit bir iğne tedavisiyle bu ağrılardan kurtulmanız mümkün. Herkese sağlıklı günler dilerim.